Dünyanın en büyük oyun şirketlerinden biri. FIFA serisiyle milyonlarca insana ulaşmış. The Sims evlerimize girmiş. Battlefield'da savaş alanlarını sanal dünyaya taşımış dev bir marka EA Sports.
It's in the game.
Peki son günlerde neden herkes EA satıldı diyor? Gerçekten battılar mı yoksa işin arkasında bambaşka bir hikaye mi var? Bugün size EA'nin satış hikayesini, nedenlerini, perde arkasını ve bu dev anlaşmanın oyun dünyası için ne anlama geldiğini anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Bölüm 1. Kim bu EA? 1982'de Trip Hawkins tarafından kuruldu. Dünyanın en büyük oyun devlerinden biri. Bu arada EA Sports aslında ayrı bir şirket değil. EA'in spor oyunları departmanı. Kısaca satılan her şey EA Sports değil, bütün EA şirketi. Bölüm 2. Kime ve ne kadara satılmış? EA, Suudi Arabistan ve Kamu Yatırım Fonu önderliğinde bir şirketler birliğine satılıyor. Bu birliğin yanında Silver Lake ve Affinity Partners adlı büyük yatırım fonları da var. Satış bedeli 55 milyar dolar. Bu anlaşmayla EA halka açık şirket olmaktan çıkacak. Yani artık borsada işlem görmeyecek. Her yıl yatırımcıları memnun etmek için kar zarar yayınlamak zorunda kalmayacaklar. Bölüm 3. EA gerçekten battı mı? EA batmadı. Hala çok karlı bir şirket. Yıllık geliri 7-8 milyar dolar civarında. Oyunları milyonlarca kişi tarafından oynanıyor. Yani mesele zarar değil. Peki o zaman neden satıldı? Bölüm 4. Satışın sebepleri. Hissedarlar için dev kar fırsatı. Satış teklifinde hisse başına %25 daha fazla ödeme yapıldı. Halka açık olmanın yükünden kurtulma. Halka açık şirketler her çeyrek yatırımcılara rapor sunmak, kısa vadeli kar baskısıyla yaşamak zorunda. Satış sonrası EA özel şirket olacak. Uzun vadeli projelere daha rahat yatırım yapabilecek. Kapanış. Sonuç olarak EA batmadı. Aksine çok güçlü olduğu için yatırımcıların iştahını kabarttı ve tarihin en büyük oyun sektör satışlarından birine imza attı.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Bu satış hem Suudi Arabistan'ın oyun sektöründeki hırslarını hem de EA'in gelecekte daha özgür olma isteğini gösteriyor.